Kameralarımızı Bitlis'e doğru çevireceğiz. Oranın e, doğasıyla, hayvanıyla, güzellikleri sanatla buluştu ve o buluşma noktası da ödüle layık görüldü.
Mandaların Kaplıca'daki banyo anları belgesele konu oldu. O belgesel ödüle layık görüldü. Bitlis Eren Üniversitesi'nin katkılarıyla insan ve hayvan sevgisini anlatmanın yanı sıra kentin kültürel zenginliklerini tanıtmak amacıyla Madak adlı belgesel çekildi. Madak belgeseli Meksika, İsveç, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve Macaristan'daki festivallerde seçkiye layık görüldü. Güney Kore'de ise teşvik ödülü aldı.
Mandaların kış mevsiminde eksi yirmi iki dereceye kadar gidip e, kaplıcaya girmeleri ve bunu bir alışkanlık, yaşamlarının önemli bir parçası yapmaları. İkincisi, Türkiye'de mandaların yetiştiği en önemli illerden bir tanesi Bitlis. Hatta son yıllarda ilde yaşayan, yani hayvancılığı yapılan en fazla artış gösteren hayvanların başında mandalar geliyor. Ki mandalar ise yoğurdu, peyniri, sütü, özellikle sağlık açısında yapılan araştırmalarda da önem arz ettiği ortaya çıkmıştır. Üçüncü nedenimiz de burada bu hayvancılık faaliyetleriyle uğraşan mandalarla yaşamını geçiren üç kuşak üzerindeki ilişkiyi anlamaktı.
Belgesel Güroymak ilçesi Budaklı köyünde mandaların kışın insanlarla kaplıcaya girmesini konu alıyordu. Harran Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Coğrafya Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Sedat Benek'in yönetmenliğini yaptığı otuz iki dakikalık belgeselin çekimleri Ocak ve Şubat'ta Budaklı köyünde gerçekleşti.
Bu belgeselle, bu tanıtımla bir dikkat çekilmiş olsun ve manda ürünlerine olan rağbet artsın.